Ya.
Mehmet abi hoş geldin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun abi?
Sağ olasın. Dur bir dur. Dur bir dur. Dur. Dur.
Abi lütfen. Abi lütfen.
Bardak. Cam bardak.
Abi cam bardak istemiyorum ben.
Adam sütü diyeceksin.
Evet.
Cam bardak var.
Abi oturur musun? Hoş geldin Mehmet abi. <laughs> Abi şu sendeki aşkı öğrenebilir miyim? Bana karşı olan aşkını söyle abi.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Sana bir şey olmasın. Ha anladın? Sana bir şey olmasın.
He sen ondan mı bana yediriyorsun, içiriyorsun?
Ha onlar işte onlar işte. Ama anlamıyor ha.
He.
Ha onlar işte. Sana bir şey olmasını istemiyorum ben.
Desene kurban oldum ya.
Onlar işte.
Desene Mehmet abi. Ben de anlamıyorum ya.
Ha.
Vallahi ben anlamıyorum ya.
Sana bir şey olmasın he. Anla artık anla.
Ya bırak ne olur, ne oluyorsa olsun ya.
Sana bir şey olmasın. Çok sevdiğim sevgilim şansın bir yanda, ben bir yanda.
Bir yanda kal.
Sana bir şey olmasın.
Sen benim abimsin.
Müslüm, Müslüm. Sana bir şey olmasın.
<laughs> Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Abi aldığımız para gel bizim olsun. Yediğimiz bizim olsun, içtiğimiz de bizim olsun.
Amin, amin.
Paramız da bizim olsun.
Allah, Allah, Allah başta seni, sonra Gökhan abiyi.
Sana bir şey olmasın. He. Dinlenmesek beni katma, katma. Dinlemezse katma beni, katma.
Tamam katmıyorum abi.
Ha katma beni, alma beni de katma.
Niye Gökhan abi değerli bir adam Mehmet abi? Ne var o adamda ya?
Ahmet, beni katma Ahmet.
Abi aranızı yapayım.
İyi tamam, iyi tamam. Güzel, iyi, güzel, iyi, iyi.
Abi hayır hayır. Aranızı yapayım. Bir kusurum varsa affet de.
Ben özür dileyeceğim.
Dile abi ne var yani?
Ahmet saçmalıyor ne? Ahmet iyice, Ahmet iyice, Ahmet, Ahmet iyice sen saçmaladın ha.
Ya <laughs>
İyice saçmaladın sen ha.
Mehmet abi niye ben saçma? Niye saçmalayayım ben?
Yemin iyice sen saçmaladın ha.
Neden abi söyler misin?
Yemin saçmaladın ha.
Sebep?
Ben kaynımla özür dileyeceğim.
Dile.
Tabii iyice sen saçmaladın ha.
Tamam abi suçtum.
Tabii vallahi iyice saçmaladın iyice.
Tamam tamam abi. Tamam. Tamam abi.
Yemin saçmaladın ha.
Tamam abi suçtum. Tamam suçtum. Suçtum. <laughs> Suçtum.
Suçluyum, suçluyum.
Yok.
Suçluyum diyecektin.
Sustum diyecektim abi, dilim sürüştü.
Lan burada korkusuna kalbini tuttu gitti. Korkusu kalbini tuttu gitti.
İşte ben de hani kalbine zarar verdin ya burada adamın. Korktu ya senden. Doğru mu? <clears throat> Diyeceksin ki ne Gökhan, kalbinde bir sıkıntı varsa gel benim kalbimi sana vereyim. Böbreğimi sana vereyim. Dalağımı sana vereyim.
Neyse.
Sende iki tane olsun.
Allah aşkına. Tam sonra pas geçti. Onu pas geçti. Çocuklar nasıl?
Ellerinden öpsünler.
Yenge.
Ellerinden öpsünler.
Tamam.
Hepsi iyi. Hepsi iyi.
Olmaz. Ahmet. Abi bak sen benim huyumu biliyorsun bak.
Abi sen adamsın.
Bak yıllardan beri sen benim burada huyumu biliyorsun.
Cimcime teyze geldi az önce.
Bak ben ne söyleyeyim?
Yok geldi yani diyor.
Ya iyi geldi Ahmet.
Bir şey bırakan var mı diye soruyor kadın.
Ya babacı.
İyi alıştı.
Ya bak ben sana dedim.
Hep şeydeki Ali abinin yüzünden işte.
Şey duş aldım ha, duş aldım.
İyi iyi çok şükür. İyi tertemiz olmuşsun.
Vallahi, Allah, vallahi bak.
Saatler olsun. Saçın da çok güzel.
Bak Allah, vallahi.
Şimdi esas konuya gelelim. Ne abi?
Şampanla yıkadım, şampanla yıkadım.
Oo bak koklayayım. Oo ne güzel kokuyor lan.
Bak ben sana bak, kardeşim ben sana doğru söyleyeyim bak.
Tamam.
Bak bende yanlış yok.
Tamam abi.
Doğruya doğru.
Tamam abi tamam.
Bir de bir şey diyeceğim, gerçekten doğru.
Söyle abi.
Bak bu bak gerçekten doğru.
Tamam söyle abi.
Çok temiz kalpli bir insanım ben.
Direkt cennet. Bak bu gel doğru. Bak doğru. Allah aşkına bak.
Abi cennete kimin gideceğini Allah karar verir.
Bak.
Allah bilir ya. Bunu sen bilemezsin.
Tamam. Peki tamam. Bak içerisin.
Heh.
Ahmet abi bir şey mi sana?
Söyle abi.
Estağfurullah rica ederim. Benim burada yanlışım oldu mu?
Senin burada yanlışın ben hiç görmedim.
Doğru değil mi?
Doğru. Senin kadar dürüst bir adam da görmedim.
Kardeşim.
Bak senin kalbin o kadar yumuşak, yufka ki Mehmet abi.
Vallahi gerçekten bak.
O kadar yufka, o kadar temiz bir kalpli bir abimizsin ki.
Bak abi doğru. Kar bak doğru Ahmet.
Yani ha senin kalbin ha Gökhan abinin kalbi.
Kar doğrudur.
Sen benim abimsin.
Paparam düşürdü.
Yok para değil kağıt. Mehmet abi şimdi konumuza girelim.
Ahmet.
Bugün bana neler getirdin? Tanıtımını yapar mısın bana Mehmet abi? Tanıtım istiyorum senden abi.
Evet yapayım. Şimdi tamam yapayım. İlk önce Bismillahirrahmanirrahim.
Buyur abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar elimdeki güney süt. Yarım yağlı ama bak iyi dinle.
Tamam. İyi dinliyorum abi.
İyi dinle bir de bana dedi lan sizsiniz lan dedi.
SİZSİNİZ lan.
Ulan sizsiniz lan dedi.
Heh, helal sana.
SİZSİNİZ lan dedi.
He.
Yarım yağlı sizsiniz lan dedi. Yarım yağlı 1 litre güney.
Sizin reklamını yapmayalım abi lütfen.
Yarım yağlı güney, yarım yağlı güney, yarım yağlı.
Mehmet abi inek mi keçi mi Mehmet abi bu?
Yarım yağlı güney. SİZSİNİZ lan dedi. Delisiniz lan. Yarım yağlı süt 29, 71, 47, 112. 1 litre. 1 litre ne demek? Yani yarım kilo.
1 litre demek 1 kilo demek abi.
Ya. Ya.
Aa.
Bir o zaman bir daha söylüyorum. Deli sizsiniz lan. Sizsiniz lan deli. Bak bir kilo bu, bir kilo.
Dışarıya diyor, dışarıya abi.
Ya bu terbiyesiz insanlar diyorum.
Dışarı.
Deli sizsiniz lan. Bir kilo bu.
<laughs> Üzerine alınan herkese.
Ya vallahi.
Bana el sallama.
Bu kaç bardak yapıyor?
Mehmet abi ondan yaklaşık bir 10 bardak çıkar abi.
Ya.
10 bardak. Şimdi ben 10 bardak süt mü içeceğim abi?
Ama bir dakika.
Ama onu içmezsen abi dökerim ben sana, haberin olsun.
Dökmek yok abi, ne dökmesi? Adam para vermiş.
Terbiyesizim var ya. Sen bir daha böyle çöpe bir şey, burada yeme bir çöpe at. Hatta var ya. Tövbe var ya sana daha Osman bile demem artık bitti. Yemin var Osman bile demem ben sana.
Ama çürüyor ondan dolayı bu.
Ama bak yemin ettim.
Abi dökmez.
Sen burada yeme dök. Hatta var ya bana. Mehmet bile deme. Benim ismimi bile alma.
Mehmet abi tanıtımımız yarım kaldı abi. Şimdi sıra hangisinde?
Kuru pasta var. Döktüm sen kuru pastayı.
Yok eve götürdük onu.
Akşam yedik ya. Yedik yedik burada.
Belki ben diyorum da ya karnımı doydu.
Evet evet. Mehmet abi tanıtımımız yarım kaldı.
He ondan dökün.
Şu tanıtımı bitirelim yine konuşalım.
Ondan dökün. Ondan dökün.
Evet abi.
Gariban birine verseydim.
Abi dökmek yok. Dökmek Osman abi şaka abi dökmedi.
Dökmüyorum, dökmüyorum. Vallahi dökmüyorum. Şaka.
Mehmet abi. Mehmet abi şimdi sütümüzün tanıtımını yaptık. Bu ne abi? Bunu da bizi açıklar mısın?
Evet.
Böyle üstüne bunun böyle baharat ne? Kimyon var üzerinde Mehmet abi bunun?
Bardak dedim sana yiyor. Şimdi bir dakika.
Lan bardağa gel. Şimdi tanıtımımızı yapalım abi. Sütü bu süt doğru mu abi?
Şimdi dur. Elini yıkadın mı sen? De vallahi. Ama bak pis bir şey diyorsun sen burada. Pis bir şey diyorsun. Orayı buraya diyor.
Yıkıyor yıkıyor. Veysel abi temiz adam. Mehmet abi.
Bir de bana para kirli. Para kirli. Azze bucak. Azze bucak.
Allah ona rahmet etsin. Mekanı cennet olsun inşallah.
Bitti daha bir şey kalmadı ki.
Abi hayır hayır.
Kemik de kalmadı ki.
Allah ona diyorum merhamet etsin orada diyorum. Kötü bir şey demedim ki.
Bitti ama bitti. Ne kaldı? Bir şey kalmadı ki.
Hani öldükten sonra o bir dünya var. İnanıyor musun sen o bir dünyaya?
Doğru tam. Ha bir dakika, bir dakika.
Buyur abi.
Bir dakika.
<laughs>
Dışarı bakma, burada konuşuyor.
Tamam buyur, biz de konuşuruz. Tamam iyi çekiyorum bir daha abi, iyi çekiyorum şu an.
Dışarı bakma yok. Ama güzel ha. Bak kardeşim şimdi şöyle bir şey.
Tamam güzel oluyor. Buyur abi.
Ama yani şimdi kardeşim şöyle bir şey.
Buyur abi.
Şimdi bir insan nasıl doğduysa
Öyle ölecek. Amenna.
sakin, sakin ol.
Tamam sakinim ben.
Sakin.
Abi yerine geçer misin?
Ya bir dakika, bir dakika.
Mehmet abi.
Ama mecbur senin gözüne bak, mecburum ben.
Tamam buyur abi. Karşıdan da gözüme bakıyor.
Mecbur. Senin gözlerini izlemeye mecburum ben.
Neden?
Bir dakika bak. Çok önemli bir noktaya geldim ben. Senin gözlerine mecburum bakmaya.
Neden abi?
Bir dakika.
<laughs> Gözümün içinde kalmıştık. Evet abi buyur gir içine inşallah. Çıkamayasın oradan.
Sadece beden şeye bakacağız.
<laughs> Mehmet abi çok tatlı izliyorsun lan. Çok güzel bakıyor. Kurban olurum sana. Buyur abi düşüncelerini alabilir miyim?
Şimdi Ahmet bak.
Gözlerime bakınca ne hissediyorsun? Bana açıklar mısın Mehmet abi? Gözlüklerimi çıkartayım mı?
Çıkar çıkar.
Gözlüklerimi çıkarttım. Gözlerime bakınca ne hissediyorsun abi? Anlatır mısın? İçindeki duygularını alayım abi.
Bana bak.
Biraz derine gir abi. Biraz derine gir.
Bana bak.
Buyur abi.
Bana bak.
Biraz ufalt.
Sağ gözün fazla sinyal veriyor ha.
<laughs>
Fazla, fazla sinyal veriyor sağ gözün.
Abi ellerinden öperim seni. Mehmet abi sen de bir şey rica edecektim.
Söyle.
Gözlerimin içine bakar mısın? Kıs gözlerine böyle. Derince içlerine bak. Gir içine böyle. Gir içine uzaklardan bak böyle bak. Ne hissediyorsun? Duygularını alayım.
Aşıksın.
Kime?
Niye söyleyeyim?
Lütfen söyle.
Yok niye?
Abi lütfen söyle.
Ama aşıksın.
Abi kime aşığım?
Eşini seviyorum.
Helal olsun sana. Vallahi helal olsun sana.
Hayatta ya, bak ben var ya.
Eşimi seviyorum, aşığım.
Bak kardeş ben doğruya bak ben var ya hatta yalan dolan sevmem.
Helal olsun.
Sen nasıl seviyorsan ben de eşimi seviyorum.
Abi sevmek zorundayız.
Baş tacısın.
Ben dedim ki ne, benim gözlerime bak yani sana karşı ne hissediyorsun ya da ben ne hissediyorum onu söyle.
Karıda kızda gözün olmasın tek eşinse. Başka bir şey Kesinlikle yok.
Var mı peki benim karıyla kızla işim? Gördün mü öyle bir şey mi?
Görmedim. Kesin yok.
İşim de olmaz.
Görmedim de görmek de istemiyorum.
Olmaz. Ben de seninkini görmek istemiyorum.
Canımsın.
Abimsin. Abimsin.
Baş tacısın.
Sen benim gülümsün. Sen siftah ettin mi?
Kardeş. Vallahi kalbi insan konuşmayı bilsin be.
Tamam abi. Sen güzel konuşuyorsun abi. Zaten hep teneke konuşan biziz.
Ahmet.
Efendim abi. Buyur abi.
Ağırbaşlı bir insan.
Abi ne bileyim ben güzel bir insanım diyorsun. Ben güzel bir abiyim diyorsun. Sanki biz kimiz abi?
Bak ben sıktım.
Bak çok sıktın ama. Çok sıkıyorsun ama.
Sen bir insansın. Öyle deme, ben zoruma gidiyorum.
Abi sen diyorsun ki ne yok ben güzel bir insanım. Ben şuyum, ben buyum.
Ama sen diyorsun ben teneke.
Biz kimiz ki abi? <laughs> Tamam.
Ama zoruma gidiyor.
Tamam abi. Tamam.
Sen bir insansın.
Tamam abi. Sen de insansın. Sen kralsın. Abi nerede kalmıştı? Muhabbetimiz nerede kalmıştı? Güzel gidiyordu.
Bir dakika gel. Bir dakika.
Buyur abi.
Paramız fazla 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 olup trilyonun olsa bir dakika.
Ya canımız sağ Mehmet abi boş ver parayı pulla işimiz yok.
Ya bir dakika.
Karşıma geç karşıma. Karşıma geç. Karşıma geç abi. Karşıma geç. Parayla pulla işimiz yok abi.
Şimdi bak Ahmet. Ahmet.
Buyur abi.
Bak hani benim trilyonum olsa yazmaz.
Tamam.
Trilyonum da olsa gene aynı insanım.
Sen benim abimsin.
Milyarım da olsa trilyonum da diyeceğim.
Abimsin. Tamam abi.
Yani param değişiyor bu mu?
Heh, siftah ettin mi abi?
Vallahi yok.
İyi. Edersin inşallah akşama kadar.
Tamam. Vallahi yok.
<laughs> Hadi olsun. O zaman bir yedik ha.
He de ya.
Ya Allah bismillah.
Neye bakıyorsun sen?
Paraya bakıyorum.
Niye? <laughs> Sebep ne? Abi kerebicin tanıtımını yapmadın, aşk olsun sana. Neyse.
Yapacağım.
Yiyeceğiz onu.
Şimdi Ahmet bir dakika para, bana para ver, para ver. Bak şimdi bir şey diyeceğim.
Verme. Al.
Bak kardeşim. Ben dün ne yaptım? Bak. Hayatta bir dakika.
Onu abi siftah sonra yine veririm.
Tamam bir dakika. Ben hayatta yanılmam.
Akşama doğru yine.
Yalan dolanırsa.
Buyur abi.
Böyle yaptım bak. Bak. Böyle yaptım bak. Böyle yaptım buyur hanım dedim bak. Bak. Para böyle güzel güzel bak.
Aa, helal olsun sana.
Bak. Para böyle güzel güzel verir.
Öyle yapmak lazım. He, öyle yani kabadayılık yaparak al.
Böyle para böyle olmaz.
Olmaz.
Para böyle gizli olmaz.
Olmaz. Ben nasıl verdim peki sana?
Göz açık mısın sen?
Yok ya, ben safın tekiyim ya.
Ya. Ya.
Ya.
Bak işte ya.
Ben o konularda safım. Abi saf olmasam, saf olmasam.
Değilsin. Saf değilsin sen.
Öyle mi? Ama gözüm açık değil benim.
Belki şöyle bir şey, belki iş aceleye geliyor.
Belki, belki de abi, belki de abi.
Canın başlarsın.
Abimsin. Mehmet abi. <laughs> Buradan Mehmet abi, buradan videoyu bitirelim. Para gösterme istersen.
He?
Gösterme.
Ben sana göstermiyorum ki. Tek sana gösteririm ben.
Göster, yine de gösterme.
Bak millete bakmıyorum ki.
Bir kapanış yapalım abi.
Tamam ama sana bakma.
Sen benim abisin.
Ben millete bakmıyorum ki.
Tamam abi. Bir kapanış yapar mısın? Rica etsem.
Şımardı hepsi.
Bir kapanış yapar mısın?
Şımardı hepsi.
Mehmet abi bir kapanış yapalım. Gümbür gümbür bir ha, abone olmuyorlar Mehmet abi.
He yok işte bak kesildi.
Söyle. Söyle Mehmet abi.
Bak kesildi. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar.
Abone olun.
Arkadaşlar. Abone ve like. Abone, like ve beğeni. Arkadaşlar. Abone, like, beğeni. Arkadaşlar. Abone, like, beğeni ne demek? Kanalımıza abone olun. Like ve beğeni atmayı da unutmayın. İyi seyirler.
Ağzına sağlık.
Herkesin gecesi olsun demeden önce. Burada herkese Allah sağlık, Allah afiyet versin.
Amin. Gümbür gümbür geliyoruz. Bizi takipte kalın.
Gümbür gümbür gelir, bizi takipte kalın.
Sizleri seviyoruz.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz.
Biliyoruz ki
Biliyor ki size bize karşı boş değilsiniz.
atana rahmet, atana rahmet, atana rahmet.
Size bize karşı boş değilsiniz arkadaşlar. Like ve beğeni arkadaşlar, ekranı çift tıklayın.
Evet.
Arkadaşlar ekranı çift tıklayın.
Evet.
Neden ekranı çift tıklayın arkadaşlar? Arkadaşlar çünkü para gelmiyor.
Para gelsin. Arkadaşlar Allah'a emanet olunuz. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi seviyoruz.
Ve
Hepinizi sayıyoruz. Saygılar, hürmetler ediyorum hepinize.
şöyle bir dakika. Tamam bir dakika. Şöyle bir şey.
Görüşmek üzere. Buyur abi.
Geliyor gelmiyor önemli değil de. Bir dakika şöyle bir şey. İstemiyoruz onların parasını da istemiyoruz.
Ya geç tamam. <laughs> Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Ben var ya, ben buna doyarım ben.
Abimsin.
Eksik olsun istemiyorum.
Abimsin. Abimsin.
Onların parası eksik olsun istemiyorum.
Abimsin. Ama abone olsunlar. Tamam.
Bana böyle kötü gözle sinirli verecekse kötü gözle verecekse istem eksik olsun.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere.